Welcome to my channel. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı sınıf İngilizcesi dokuzuncu ünite Saving the Planet, yani gezegeni korumak isimli ünitenin E B A üzerinden anlatılan tamamen İngilizce versiyonu biz Türkçe açıklamalı olarak daha iyi anlamanıza yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, ilk görselimiz ünitemizle uyumlu arkadaşlar. Saving the Planet e, diye belirtmiştik zaten. Çocuklar ellerinde gezegeni e, tuttuğu bir görsel var arkadaşlar. Burada ne diyebiliriz? E, we should save our planet all together. Hep birlikte gezegenimizi korumalıyız diyebiliriz arkadaşlar. Should ve shouldn't ifadeleri bu ünitede çıkacak. Evet, ilk ve sorumuzda zaten should ile ilgili what should we do to save our environment? Çevremizi korumak için ne yapmalıyız? Bakalım bununla ilgili ne cevaplar vereceğiz. Evet, a man is cutting down the trees. Evet, ağaçları kesen bir adam var arkadaşlar. Bir adam ağaçları kesiyor diye e, örnek verdik. E, what should we do to save our environment? Evet, çevremizi korumak için ne yapmalıyız arkadaşlar? Bununla ilgili bakın farklı görseller var. Cutting down the trees, ağaç kesmek. Running water, akan su var arkadaşlar. Unplug the electrical devices. Evet, elektrikli cihazların fişini çekmek. Burada da turn off the lights, ışıkları kapatmak diyebiliriz arkadaşlar. Peki bununla ilgili neler sorulmuş? Bunlara bakalım. Yine what should we do to save our environment? Evet, save yerine protect de e, sorulabilirdi arkadaşlar. Burada save tercih edilmiş. E, Burada çöpler var arkadaşlar. E, There is rubbish and there, there are there are dead fish and sign. Recycle sign. Evet, burada ne var arkadaşlar? E, Geri dönüşüm işareti var ve e, batteries, old batteries, eski piller var ve burada da arkadaşlar e, solar energy e, and energy panel. Evet, energy panels. Enerji panelleri var arkadaşlar ve güneş enerjisiyle ilgili görselimiz var dedikten sonra to recycle batteries. Evet, pilleri geri dönüştürmek. Bakın burada to make mak anlamı katıyor arkadaşlar. Make mak. Pilleri geri dönüştürmek şeklinde söyleyebiliriz. Peki bununla ilgili hangi cümleyi kur kurabiliriz arkadaşlar? We should recycle batteries. Evet, pilleri geri dönüştürmeliyiz diyebiliriz. To throw rubbish around. Etrafa çöp atmak ve yerlere çöp atmak arkadaşlar. Bununla ilgili we shouldn't throw rubbish around. Yerlere çöp atmamalıyız diye söyleyebiliriz. Bir diğer görselimizde şu şekilde arkadaşlar. Evet. Bir diğer görselimizde evet, yerlere çöp atmamalıyız dedikten sonra e, we should recycle paper, glass and plastic. Evet. E, kağıt, cam e, ve plastik gibi malzemeleri, daha doğrusu bunları geri dönüştürmeliyiz diye belirtebiliriz arkadaşlar. To cut down trees, ağaç kesmek demiştik bunu daha önceki e, görsellerde. To unplug the T V, televizyon fişini çekmek arkadaşlar. E, to turn off the lights, ışıkları kapatmak diye söyleyebiliriz. Turn off zıttı da turn on, açmak arkadaşlar. Bunu unutmayalım. E, to turn off the lights, bununla ilgili nasıl cümle kurabiliriz? We should turn off the lights, ışıkları kapatmalıyız. We shouldn't waste energy. We shouldn't waste energy. Enerjiyi e, israf etmemeliyiz. Save Tasarruf etmek, zıttı waste, israf etmek arkadaşlar. Evet, böyle aklımızda bulunduktan sonra e, to harm animals. Evet, hayvanlara zarar vermek. We shouldn't harm animals. Hayvanlara zarar vermemeliyiz diye belirtebiliriz arkadaşlar. To waste water. Evet, suyu israf etmek, o zaman su israf etmemeliyiz. We shouldn't waste water ya da we should not waste water. Su israf etmemeliyiz diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Farklı bir cümle olarak ne söyleyebiliriz? We should use less water. Evet, little less. Daha az su kullanmalıyız. Little az ifadesinin daha az şekli less arkadaşlar. Daha az su kullanmalıyız diye söyleyebiliriz. Save energy. Evet, enerjiyi tasarruf etmek. Enerjiyi tasarruf etmek. Peki cümleleri nasıl kurabiliriz? We should save energy. Enerjiyi tasarruf etmeliyiz ya da we should use wind and solar energy. Evet, rüzgar ve solar yani güneş enerjisini kullanmalıyız gibi tavsiyelerde bulunmuş. Evet, burada da bir e, diyalog var arkadaşlar. Listen and complete the conversation with the phrases. Evet, phrase'lerle ilgili e, diyaloğu dinleyin ve tamamlayın diyor. Biz dinleme değil, e, okuma kısmını Türkçe hızlı olarak çevirisini yapacağız. E, burada arkadaşlar ilk phrase'de ya da ilk ifadede e, atıkları dökmek, bir diğeri recycle our litter, evet, çöplerimizi geri dönüştürmek, throw rubbish, çöp atmak, e, cycle or walk, bisiklet sürmek ve yürüyüş yapmak, e, yürümek, use public transportation, evet, public transportation toplu taşıma arkadaşlar, toplu taşıma kullanmak. Öğretmen ve öğrencileri, öğretmen soruyu soruyor arkadaşlar. E, su kirliliğini azaltmak için ne yapmalıyız diyor. Alex e, bununla ilgili yap, bir şey yapmamalıyız diyor suların içerisinde ve fabri, e, devam ediyor. Fabrikalar e, su kaynaklarının su kaynaklarına işte e, yine bir şey e, yapmamalı şeklinde e, burada bir fiil kullanacak veya bu phrase'lerden birini bunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Julia burada e, I live in a big city. Ben büyük bir şehirde yaşıyorum diyor. Çok kalabalık e, ve insanlar e, her yere özel araçlarıyla, özel arabalarıyla gidiyor diyor. Bakın arkadaşlar, private cars, özel araba. So yani ya da bu yüzden diye çevirebiliriz. E, daima trafik sıkışıklığı var. Traffic jam, trafik sıkışıklığı, moreover. Evet, also'yla eş anlamlı arkadaşlar. Üstelik e, arabalar çok gürültülü ve onların egzoz gazları havayı kirletiyor. Pollute, kirletmek arkadaşlar. Pollution, kirlilik, pollute, kirletmek. Öğretmen de arkadaşlar biz diyor e, hava ve gürültü kirliliğini önlemek için, evet, prevent, önlemek arkadaşlar. Önlemek, önlemek için ne yapmalıyız diye soru soruyor. E, Julia da bununla ilgili okula işte e, bla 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 bir şey söylüyor ve devamında yine bir e, tavsiyede bulunuyor ve Steve de arkadaşlar ben küçük bir şehirde yaşıyorum diyor. E, insanlar ağaçlarını kesiyor. Ne yapmak için arkadaşlar? E, yeni çiftlik alanları ve binalar yapmak için ağaçları kestiğini söylüyor.
Bu yüzden onlar damage, damage zarar vermek arkadaşlar. Hayvanların yaşam alanına zarar veriyor diyor. Also, bakın moreover'ı görmüştük. Burada da also kullanmış. Aynı zamanda onlar çöpleri etrafa atıyorlar ve geri dönüştürmüyorlar diyor. Öğretmen de e, protect, bu sefer bakın save yerine protect kullanılmış. E, çevremizi korumak için ne yapmalıyız diyor. Steve'e soruyor ve Steve de son olarak e, bir, biz bir şey yapmalıyız diye önerilerde bulunmuş öğrenciler ve aynı zamanda hayvanları korumalıyız diyor. Demek hayvanlarla ilgili e, bununla ilgili bir tavsiyesi e, olacak arkadaşlar. Bakalım e, hangi ifadelerle tamamlıyoruz. We shouldn't throw rubbish into the water. Evet, Alex'in ifadesinde e, sulara, evet, suların içerisine çöp atmamalıyız diyor. Fabrikaları, evet, e, su kaynakları içerisinde fabrikalar atıklarını dökmemeli diyor arkadaşlar. Değil mi? E, fabrikalar atıklarını dökmemeli. Özellikle şehir merkezlerinde e, fabrikalar e, denizleri veya su kaynaklarını e, kirlettiğini de söyleyebiliriz buna örnek olarak. Evet, e, burada evet devamında da arkadaşlar düzeltelim. Evet, bir diğer görselimiz. Evet, öğretmen soru sormuştu yine Julia'ya ve Julia da arkadaşlar biz diyor okula bisikletle gitmeliyiz veya yürümeliyiz diyor arkadaşlar. Bisikletle gitmeliyiz. Yani bisiklet sürmeliyiz veya yürümeliyiz diyor. Ee, biz toplu taşımayı kullanmalıyız diye güzel bir e, örnek vermiş arkadaşlar. E, son ifadede de arkadaşlar Steve de yine öğretmen çevremizi korumak için ne yapmalıyız sorusuna Steve de arkadaşlar burada biz diyor çöplerimizi geri dönüştürmeliyiz ve e, devamında da biz hayvanları korumalıyız diyor. We should protect, save unutmayın eş anlamlı arkadaşlar bunları e, defalarca e, söyledik e, slaytlar boyunca arkadaşlar. Evet. Diğer slaytımızla ilgili olarak resimlere bakın diyor ve cümleler yapın. Should ve shouldn't'la ilgili cümleler yapın diyor arkadaşlar. Bakın sorumuz şu. Evet. Şöyle sorumuzdan başlayalım. What should factories do to prevent air pollution? Evet. Fabrikalar hava kirliliğini önlemek için ne yapmalı? Evet, fabrikalar ne yapmalı arkadaşlar? Bakın e, filtre takmalı gibi bir cevap aklımıza geliyor. E, evet, fabrikalar dediği için factories should use filters. Evet, filtreler kullanmalı diyoruz arkadaşlar. Evet. E, yine bir görselimiz var ve burada ağaç kesen e, veya odun kıran bir çocuk görseli var. Burada da what should people do to protect environment? Evet, burada da çevreyi korumak için insanlar ne yapmalı ifadesini insanlar ağaç kesmemeli. People shouldn't cut down trees şeklinde örnek verilmiş arkadaşlar. Evet, bir diğer slaytımız da şu şekilde arkadaşlar. E, what should we do to prevent environmental pollution? Evet, çevresel kirliliği önlemek için biz ne yapmalıyız? Evet, asıl sorulması gereken bu arkadaşlar. Bireysel olarak e, dan ziyade e, bizler tek Kendimiz ne yapmalı, değil mi? Önce e, kendimizden başlamalıyız. E, burada da e, bir görselimiz var ve e, çevreye çöp atan çocuk görseli bulunuyor. E, we shouldn't throw rubbish around. Evet, etrafa çöp atmamalıyız diye e, örnek verilmiş arkadaşlar. Evet. Saving the Planet, gezegeni korumak isimli ünite ile ilgili olarak E B A üzerinden yapılan e, anlatımı biz daha iyi anlamanız için should ve shouldn't ağırlıklı bir ünite arkadaşlar. Yani tavsiye üzeri e, veya tavsiye ifadeleri ile ilgili e, çevre konusuna değinen bir ünite arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. E, daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. E, ve ayrıca şunu da belirtelim. Videolarımızın devamı için kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. See you later. Bye for now.